Evet arkadaşlar, sayfa 68'de kazanım 57'de kaldık. Kazanım 57'de birinci soruyla başlıyoruz. Ne demiş soruda? Aşağıdaki şekilde verilen makinenin 1, 2, 3 nolu kollarının çalışma hızları sırasıyla 3, 4, 5 ile orantılıdır diyor. Bu kollar birlikte çalışınca 60 saatte tüm ürünler üretim bandından çıkarılıyor. 1 ve 2 nolu kollar arızalanınca 3 nolu kol tek başına aynı ürünleri kaç saatte üretim bandından çıkarır? Şimdi bakın, öncelikle şunları bir kullanalım. 3, 4, 5, yani 1 numaralı makine 3'ün bir katı 3V hızıyla çalışırken hızları diyor. 2 numaralı makine 4V, 3 numaralı makine de 5V hızla çalışıyor demektir bu. Bu kollar birlikte çalışınca 60 saatte tüm ürünler üretim bandından çıkarılıyor diyor. Şimdi hepsi birlikte çalışırken toplamdaki kapasite, makinelerin kapasiteleri ne olur? 5V, 4V daha 9V, 3V daha 12V'lik bir kapasiteyle 60 saatte üretim yapılırken, şimdi 1 ve 2 nolu kollar arızalanınca 1 ve 2 nolu kolları kapattık. Geriye kaç kaldı sadece? 5V'lik üretim yapan makine kaldı. 5V'lik kapasitedeki makine kaç saatte bu üretimi tamamlar diyor. Orantıyı kurduk.
25.
Peki burada dikkat edin. Hız azalınca süre ne olmalı?
Artı.
Artmalı değil mi? Daha yavaş çalışan bir makine daha uzun sürede bitirir işi.
Ters.
Yani burada ne var? Burası azalınca burası artacak. Ters orantı var. Karşılıklı o zaman şöyle çarpacağız. 12 çarpı 60 dersem buraya da 5 çarpı x dersem V'lerini sadeleştirdim arkadaşlar. Buradan da ne olur?
25.
Her tarafı 5'e böldüğümde 60 bölü 5'ten 12, 12 çarpı 12'den x ne oldu arkadaşlar? 144. Demek ki aynı ürünleri 144 saatte 3 nolu makine çıkarır. Tamam mı? Evet. Diğer soruya bakın. Kazanım 57'de ikinci soru. Kenan bir işi, ben çeviriyorum ama onlar, o yazılar orada kalıyor. Yetiştiremeyen arkadaşlar alabilir teneffüste. Kenan bir işi 12 saatte, Sertan ise aynı işi 16 saatte yapıyor. Buna göre Kenan'ın çalışma hızının Sertan'ın çalışma hızına oranı kaçtır? Burada bakın daha net bir soru bu. Kenan bir işi 12 saatte bitiriyorsa, Sertan da aynı işi 16 saatte bitiriyorsa hangisi daha hızlıdır?
Kenan.
Kenan daha hızlıdır. Bize yani çalışma hızlarının oranlarını sormuş. O zaman burada ne olacak? Çalışma hızı Kenan daha hızlıdır. Çünkü daha kısa sürede bitiriyor. O zaman bakın şöyle yapabilirsiniz. 16 ve 12. Buraya 16'nın bir katı derken çalışma hızına 16V hızla derken şunu verdim ona. Sertan'a da ne diyeceğim? Bunun hızını verirsem 12V hızla dersem. Niye böyle diyorum peki? Çünkü bunların ortak katlarında birleşmesi lazım çalışma kapasitelerinin. Yani bu 16V hızla 12 saatte bir işi yaparken aynı işi bu 12V hızla 16 saatte yapsın ki aynı işi versin. Yani 16V ile 12V'nin çarpımı burada. Burada da 12V ile 16V'nin 16'nın çarpımı birbirine eşit olmalı. Çünkü aynı işten bahsediyor. Anlıyor musunuz? Burada o zaman hızlarının oranını direkt bulmuş oluruz.
Evet hocam.
Kenan'ın çalışma hızı 16V, Sertan'ın çalışma hızı 12V, V'ler sadeleşir. 16'yı 4'e böldüm 4, 12'yi 4'e böldüm 3. 4 bölü 3'tür. Çalışma hızına çevirdiğimizde oranları 4 bölü 3 çıkıyor. Çünkü Kenan daha hızlı. Tamam mı? Diğer soruya geçiyoruz. Diğer soruda ne diyor? Üçüncü soru, bir işi bir ustanın yaptığı sürede aynı nitelikteki 3 çırak birlikte yapabiliyor. O zaman ben bu cümleden şunu anlıyorum. Bir ustanın çalışma kapasitesi 3 çırağın çalışma kapasitesine eşitmiş. Bu işi bir çırak 12 saatte yaptığına göre. Şimdi ben bunlara şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Usta, bir ustanın çalışma hızına 3V derken bir çırağın çalışma hızına 1V diyebilir miyim şimdi? Bir çırak 12 saatte yaptığına göre diyor. Çırağın çalışma hızı neydi? 1V. 1V 12 saatte yaparsa bir usta kaç saatte yapar diyor. Ustanın çalışma hızı ne? 3V mi? 3V kaç saatte yapar? Bu arttığı zaman, çalışma hızı arttığı zaman süre artar mı azalır mı?
Azalır.
Azalır. Yani ters orantı var gene. Karşılıklı çarparsak 12 eşittir 3x'ten her tarafı V'leri sadeleştirdim yine.
Tamam.
3'e böldüğümde x eşittir 12 bölü 3'ten. Demek ki bir usta 4 saatte yaparmış aynı işi. Tamam. Kazanım 58'e geçiyoruz. Bunu yazdıktan sonra birinci sorudayız.
Bir işi bir usta ve iki çırağı 6 saatte yapıyor diyor. Tamam. Peki şöyle diyebilir miyiz? Bir usta ve iki çırak neymiş toplamda 6 saatte yapıyormuş. Bir usta 3 çırağın yaptığı işi, bir usta 3 çırağın yaptığı işi yaptığına göre, yani bir usta 3 çırağa eşitmiş. Bir çırak tek başına aynı işi kaç saatte yapar? Şimdi bir usta 3 çırağa eşitse şurada bir usta yerine 3 çırak da yazabilirsiniz. Ya da işte demin yaptığım gibi 3 ve V şeklinde de yapabilirsiniz. Değişmez. Bu sefer öyle yapayım. Bir usta yerine 3 çırak yazayım mı arkadaşlar? Burada da 2 çırak olsun. Toplamda 5 çırak. 5 çırak kaç saatte bitiriyormuş işi? 6 saatte bitiriyorsa 5 çırak 6 saatte bitiriyorsa bize ne diyor? Bir çırak tek başına kaç saatte bitirir? Bir çırak kaç saatte bitirir? Çırak sayısı burada azaldığında süre ne olmalı? Aynı işi yapacak bunlar.
6.
Artmalı değil mi? Yani gene ne var? Ters orantı var. X eşittir. Bakın 1 kere x, x. 5 kere 6. Bir çırak o zaman 30 saatte yapar dedik. Tamam mı? Evet, bu da böyleydi. Diğer soruya geçiyoruz. İkinci soru. Bir işi 2 usta ve 3 çırak birlikte 12 saatte. 3 usta ve 2 çırak ise birlikte 8 saatte yapıyor. Şimdi bu cümlelerden öncelikle şunu bir oluşturalım. Bir usta x saatte yapsın işin tamamını. Bir çırak da y saatte yapsın işin tamamını. Tamam mı? Şimdi bir usta işin tamamını x saatte yapıyorsa bir saatte ne kadarını yapar? Önce onu bulun. Bir saatte 1 bölü x'ini yapar. İki usta ne kadarını yapar?
2 bölü.
2 bölü x'ini yapar. İşin 2 bölü x'ini yaptı iki usta. Bir çırak işin tamamını y saatte yaparsa bir saatte ne kadarını yapar?
1 bölü Y.
1 bölü y'sini yapar bir çırak. Peki 3 çırak bir saatte ne kadarını yapar? 3 bölü y'sini yapar.
3 bölü Y.
Ve bunların toplamı eşittir. Bakın bir saatte yaptıkları iş miktarları.
1 bölü 12.
1 bölü 12'ye eşit olmalı. Eşittir 1 bölü 12 o zaman.
Tamam mı? 1 saatte yaptıkları iş miktarı. Bu da aynı mantık. 3 usta diyor. Bir usta 1 saatte 1 bölü x'ini yaparsa 3 usta 3 bölü x'ini yapar. 2 çırak diyor. Bir çırak 1 saatte 1 bölü y'sini yaparsa 2 çırak 1 saatte 2 bölü y'sini yapar ve ikisi birlikte 1 saatte 1 bölü 8'ini yaparlar. Çektim çizgime. Aynı işi diyor bir usta ve bir çırak birlikte kaç saatte yaparlar? Bir usta ve bir çırak. İkisi birlikte. Bakın taraf tarafa toplamak aklımıza gelecek bu soruda. Topladığımızda ne geliyor? Ortak olarak bakın 5 bölü x geliyor.
1 bölü
Burada ortak payda gene var. 5 bölü y geliyor. Burada 1 bölü 12 ile 1 bölü 8'i hemen toplayın bakayım ne buluyorsunuz? Payda eşitleyin.
24'te işte.
24'te mi eşitliyor?
5 bölü 24.
5 bölü 24 topladığımızda bunu elde ettik. Şimdi şu kısımda 5'ler ortak. 5 parantezinde 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir neymiş? 5 bölü 24 ise çarpım durumunda şunlar sadeleşir mi? Şöyle mi elde ettik? Buna göre ne diyor? Bir usta ve bir çırak birlikte kaç saatte yaparlar? Burada direkt çıktı mı bakın? Bir usta 1 saatte 1 bölü x'ini yapar zaten. Bir çırak 1 saatte 1 bölü y'sini yapar. İkisi birlikte 1 saatte 1 bölü 24'ünü yaparsa toplamda o zaman işin tamamını 24 saatte bitirirler demektir. Cevap 24. Evet, diğer soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şekilli bir soru. Şöyle. Şimdi eni 120 santimetre ve boyu 240 santimetre olan bir duvar kare şeklindeki eş tuğlalar ile örülecektir diyor. İşte Kadir Usta ve Rıdvan Usta. Kadir ve Rıdvan Usta'nın ayrı ayrı çalışarak 6'şer dakikada ördükleri tuğlalar şekildeki gibidir diyor. 6'şer dakikada ördükleri tuğlalar. Buna göre ikisi birlikte çalışarak bu duvarı kaç saatte örerler? Peki öncelikle bizim bu duvarı örmek için kaç tane tuğla gerektiğini bulmamızı istiyorum. Yani nasıl yapacağım? Bakın şöyle şunun üzerinden gideyim. Zaten bu işçi havuzdan ziyade daha çok mantık sorusu gibi. Yani bakın toplam duvarın alanını bir tane karenin alanına bölersem kaç tane tuğla gerektiğini bulmuş olur muyum?
Evet.
Yani o zaman tüm duvarın alanını nasıl hesaplarsın? Dikdörtgen şeklindeki bir duvar bu.
120 çarpı
Eniyle boyunu çarparsam 120 çarpı 240 şuradan.
Ve bir tane karenin, bir tuğlanın alanına bölersem, yani 12 çarpı 12'ye bölersem, şuna bakın. Sonuç ne oluyor? 200 tane tuğla gerekiyormuş. Demek ki duvarın örülmesi için toplamda 200 tuğla gerekli oluyormuş. Tamam mı?
Hı hı.
Peki bundan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın. Kadir Usta için önce konuşuyorum. Kadir Usta 6 dakikada kaç tane tuğla örüyor? 6 dakikada 5 tane tuğla örüyor.
5.
5 tuğla örüyor. O zaman işin tamamını, yani duvarı Kadir Usta yapacak olsa, yani 200 tuğlayı kaç dakikada örer?
Hı hı.
200 tuğlayı kaç dakikada örer dedim.
240.
Burası ne olmuş bakın? 40 katına mı çıkmış?
Hı hı.
Burayı da o zaman 40 katına alacağım. 40 katı 6 çarpı 40'tan 240 dakikada mı örecek? 240 dakikayı saate çevirirsem 60'a böldüm 4 saatte. Demek ki Kadir Usta tamamını, duvarın tamamını Kadir Usta yapacak olsaydı bu işi 4 saatte bitirirdi.
Hı hı.
Evet. Şimdi peki Rıdvan Usta üzerinden gidelim. Rıdvan Usta 6 dakikada 4 tane tuğla mı örüyor? 6 dakikada aynı bunun gibi yapıyorsunuz. 6 dakikada 4 tuğla örerse tamamını Rıdvan Usta yapacak olsaydı 200 tuğlayı kaç dakikada yapardı diyorum.
300 dakika.
Ne yapmam lazım? O da şöyle gelecek. Gene 300 dakika mı gelecekmiş orantıyı kurduğumuzda?
Hı hı.
Tamam. Bu 300 dakikayı da saate çevirdiğimde 60'a böldüm, 5 saat çıktı. Demek ki Rıdvan Usta bunu yapacak olsaydı işin tamamını, yani duvarın tamamını 5 saatte bitirecekti. Bunları bulduktan sonra zaten bundan sonrası artık işçi problemine giriyor. Buna göre diyor ikisi birlikte çalışarak bu duvarı kaç saatte örerler? Şimdi 1 saatte şöyle diyoruz, işin tamamını 4 saatte Kadir Usta bitiriyorsa 1 saatte ne kadarını bitirir? 1 bölü 4'ünü.
Bir
İşin tamamını Rıdvan Usta 5 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 5'ini bitirir. Ve ikisi birlikte x saatte bitirirlerse 1 saatte işin 1 bölü x'ini bitirirler. Ve işlemi buradan yaptığımızda artık payda eşitlemesi vesaire yaptığımızda x'i 20 bölü 9 buluyormuşsunuz. Anladık mı? Tamam. Peki diğer soruya geçtik. Kazanım 59'da birinci sorudayız. Şimdi havuz problemlerine giriyoruz arkadaşlar. Havuz problemlerinde burada farklı bir şey yok. İşçi problemlerinde uyguladıklarımızın aynısını burada da uygulayacağız. Ekstrası sadece bazen işte soruların içerisinde havuzun altında musluk açılı olur. O musluk boşaltan bir musluk olur. Havuzu boşaltan. Biri doldururken biri boşaltıyor. Boşaltanı ne yapacağız? Orada
Çıkaracağız.
içini boşalttığı için eksi koyacağız. Tamam mı? Biri dolduruyor, biri boşaltıyor. O zaman onun önüne eksi koyacağız, boşaltanın önüne. Tamam mı? Yoksa geri kalanların hepsi aynı işçi problemlerindeki gibi.
Şimdi önce daha basit düzeyde başlayalım. Boş havuzu iki musluktan biri tek başına 16 saatte, diğeri ise tek başına 32 saatte dolduruyor diyor.
1 bölü 16.
Evet, yani havuz boşken iki musluk birlikte 4 saat açık bırakılırsa. Şimdi işin tamamını iş gibi düşünsek, işin tamamını birinci musluk 16 saatte bitiriyorsa 4 saat açık kalıyormuş. 4 saatte ne kadarını doldurur?
4 bölü 16.
4 bölü 16'sı. Çünkü niye? 1 bölü 16'sını 1 saatte dolduruyorsa 4 saatte 4 bölü 16'sını doldurur havuzun. Bu ikinci musluk tamamını 32 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 32'sini doldurur. 4 saat o da açık kalıyormuş. 4 saatte 4 bölü 32'sini doldurur.
1 bölü 8.
Sadeleştirirsek 1 bölü 4, sadeleştirirsek 1 bölü 8, 2 ile genişlettik.
3 bölü
1'i de ekledik. Havuzun 3 bölü 8'i dolar. Ne kadarı dolar diyor? 3 bölü 8'i dolar. Ne kadarı boş kalır diyebilirdi?
5 bölü 8.
5 bölü 8'i de boş kalır derdik. Değil mi? Evet, iki musluktan biri havuzu 6 saatte, diğeri 12 saatte dolduruyor. İki musluk birlikte açılırsa havuz kaç saatte dolar? Tamamını 6 saatte dolduruyorsa 1 saatte havuzun 1 bölü 6'sını doldurur. Tamamını 12 saatte dolduruyorsa 1 saatte havuzun 1 bölü 12'sini doldurur. Ve ikisi birlikte 1 saatte havuzun 1 bölü x'ini doldurur. Tamam. Aynı iş problemi gibi. 2, 1 de buradan 3 bölü 12, 1 bölü x'ten sadeleştirdim. 1 bölü 4 ve içler dışlar x eşittir 4. İkisi birlikte 4 saatte doldururlarmış. Evet, şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruda ne demiş arkadaşlar? A ve B muslukları bir havuzu sırasıyla 8 ve 12 saatte doldurmaktadır. Havuz boş iken iki musluk aynı anda açılıyor ve 2 saat sonra A musluğu kapatılıyor. Bu cümleden ben ne anladım? 2 saat boyunca demek ki A ve B muslukları açık kalmış. Yani 2 saat boyunca hem A musluğu hem B musluğu kullanılmış. O zaman bakın şöyle düşünüyorum. A musluğu havuzun tamamını 8 saatte dolduruyorsa 1 saatte ne kadarını doldurur?
1 bölü 8.
1 bölü 8'ini. 2 saat açık kalmış bu A musluğu.
2 bölü 8.
O zaman 2 bölü 8'ini doldurdu. Aynı mantıkla B musluğu havuzun tamamını 12 saatte dolduruyorsa 2 saat açık kalmış.
2 bölü 12.
Bu da 2 bölü 12'sini doldurdu. Toplamda doldurdukları kısma bir bakalım. Şunu sadeleştirdim 1 bölü 4. Şunu sadeleştirdim 1 bölü 6. Paydalarını eşitledim. 12'de birleşiyor.
5 bölü 10.
5 bölü 12'si ne oldu? Havuzun doldu. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi 2 saat sonra A musluğu kapatılıyor. Kalan kısmı diyor. Kalan ne kadar kaldı?
7 bölü 10.
7 bölü 12'lik kısım boş şu an. Bu kısmı diyor B musluğu kaç saatte tek başına doldurur? 7 bölü 12 birimi B musluğu kaç saatte dolduracak? Peki işin tamamını B musluğu yani bir birimlik kısmı kaç saatte dolduruyordu B musluğu?
12.
12 saatte. O zaman bir birimi 12 saatte doldurursa B musluğu 7 bölü 12 birimini kaç saatte doldurur dedik. Tamam.
7.
Buradan işlemi yaparsak orantıyı kurduk. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda x çarpı 1 x, 7 bölü 12 ile de 12'yi çarptığımda 7 saat mi çıktı o da? Tamam mı? Peki. Diğer soruya bakın.